Selamünaleyküm kıymetli abilerim, ablalarım, kardeşlerim. Bugün sizlerle bir hakikat üzerine konuşmak istiyorum. Ama maşallah demeyi unutmayın. Rabbimiz Celle Celaluhu bu hakikati Kur'an-ı Kerim'de şöyle anlatıyor. Estaizu billah. Küllü nefsin, her nefis, her yaşayan ve her canlı nedir? Zâikatun, tadıcıdır. Neyi tadıcıdır? El mevti, ölümü tadıcıdır. Sümme ileyna turcaun, ve sonra siz bize döndürüleceksiniz. Malumunuz nice krallar, padişahlar, devlet reisleri, ağalar, paşalar dahi bu hakikat karşısında diz çökmüşlerdir. Kardeşlerim dikkat edin. Ayet-i Celilede döneceksiniz demiyor, döndürüleceksiniz buyuruyor. Yani siz isteseniz de istemeseniz de Allah'ın huzuruna çıkartılacaksınız buyuruyor. Hani çok parası olan bir adam varmış. Kıssa bu ya. Ölümün hiç olmadığı bir yer arıyormuş. Şayet bulursa bütün parasını oranın halkına verecekmiş. Derken nereye gittiyse de ölümün olmadığı bir yer bulamamış. Bir yer hariç. Oranın halkı burada ölüm yok. Ama şu ileride Dumanlı Kaya diye bir kaya var. Oraya giden bir daha geri dönmüyor deyince adam ben aradığımı buldum deyip oraya yerleşmiş. Oranın halkı bak Dumanlı Kaya'yı unutma deseler de adam aman canım ben oraya gitmem deyip duruyormuş. Günlerden bir gün bir bakmışlar ki bizimki gidiyor. Nereye? Dumanlı Kaya'ya. Demişler ki hani sen Dumanlı Kaya'ya hiç gitmeyecektin? Cevaba dikkat edin kardeşlerim. Allah ben gitmek istemiyordum ama götürüyorlar, götürüyorlar, götürüyorlar demiş. Şimdi biz de istesek de istemesek de bizi götürecekler kardeşlerim. O zaman mümine akıllı olmak ve aklını çalıştırmak gerekir. Peki akıllı olan kimdir? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem akıllıyı bir hadis-i şeriflerinde şöyle tarif ediyorlar. El-agilu, akıllı kimse kimdir? Çok para kazanan mı? Hayır. Üniversiteyi birincilikte bitiren mi? O da değil. Makam mevki sahibi olan mı? Şöhret olan mı? Hiçbiri değil. Akıllı kimse o kimsedir ki men dâne nefsehu, nefsinin arzu ve isteklerine karşı koyup ve amile lima ba'del mevti, ölümden sonrası için hazırlık yapan, salih amel işleyen, tedbir yapan, tedarik Akıllının ta kendisidir buyuruyorlar sallallahu aleyhi ve sellem. Bak, iki gün sokağa çıkma yasağı çıkınca insanlar nasıl telaşa düştüler. Ne yiyip ne içeceğiz diye. Adama sormazlar mı? Şu iki günlük dünyayı düşündüğünde ebedi ve sonu olmayan ahiretinin günlerini neden düşünmedin? Kardeşlerim, şimdi Allah için söyleyin. Bir kişi çalışmasa, çabalamasa, sonra da ele güne muhtaç hale gelse bu adama hanginiz akıllı dersiniz? Kardeşlerim, dikkat edin. Bu adamın sorumsuzluğu elinde sonunda bitecek bir dünya hayatı için. Ya bir de bu sorumsuzluğu, ilgisizliği, alakasızlığı, tedbirsizliği, tembelliği, ebedi ve sonu olmayan ahireti için olursa siz bu adama ne dersiniz? Bunu sizin vicdanlarınıza bırakıyorum. Rabbim cümlemize şu kısacık hayatımızı en iyi şekilde değerlendirip iki cihan saadetini kazanmayı nasip eylesin. Yunus Emrem ne kadar güzel söylemiş. Geldi geçti ömrüm benim, şol yel esip geçmiş gibi. Hele bana şöyle gelir, bir göz yumup açmış gibi. İş bu söze hak tanıktır, bu can bu gövdeye konuktur. Bir gün olur uçar gider, kafesten kuş uçmuş gibi. Canım Türkiye'm, evde kal, Rabbinle kal, hoşça kal.